İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Ee, Kuzey, özür dilerim. Bir sürü aksilik olmuş.
Daha adam yeni geldi ya, dur bir nefes alsın. Hı?
Ya öncelikle şunu söyleyeyim. Zeynep'in de Antalya'ya gelmesini ben istedim. Ama olayın bu hale geleceğini hiç tahmin etmedim. Yemin ederim.
Yemin etme canım. Yemin etme.
Simay da arayıp öğrenmiş Zeynep'in orada olduğunu ha.
Ee, rötar yoktu değil mi?
Allah'tan uzamadı mesele. Neyse. Geçmiş olsun diyelim.
Neyse. Geçmiş olsun diyelim. Öyle diyelim. Her şeyi berbat ettin. Zeynep'i de beni de hiç düşünmeden öyle bir bok ettin ki demeyelim. Geçmiş olsun diyelim.
Kuzey.
Kesin!
Kuzey.
Konuşmadan fazla. Lan bana bak sen, sen ne aşağılık, ne haysiyetsiz, ne şerefsiz.
Sen ne gerizekalı, sen ne pislik bir kadınsın lan.
Sen nesin lan? He? Sen de öylesin ha.
Duydun mu lan beni şerefsiz? Sen de öylesin. Tabii.
Sizin için öyle. Geçmiş olsun deyince geçecek gidecek.
Ulan kızın babası bana şerefsiz dedi be.
Kızın babası bana namussuz dedi.
Kızın babası bana haysiyetsiz dedi be.
Ben haysiyetim için, onurum için, namusum için dünyayı yakarım lan. Duydun mu beni? Dünyayı yakarım oğlum.
O kız şimdi hüngür hüngür ağlıyor evinde.
O kız şu anda babasıyla küstü lan.
Neden? Benim yüzümden.
Evet, benim yüzümden küstü.
Yakışıyor mu lan sizin gibi büyük insanlara bu kadar küçük şeylerle uğraşmak? He?
Herkese böyle tepeden bakarken...
O koca burnunuzun kimlere rahatsızlık verdiğini farkında bile değilsiniz lan.
Duydun mu lan beni?
Duydun mu beni Prenses Banu? Duydun mu lan beni?
Şş, Prenses Banu, he?
Duydun mu lan beni şerefsiz?
Çok mu lazımdı lan? Üç metrelik bir tane kumaş için kızı Antalya'ya göndermek.
He? Cevap ver bana, cevap ver. Kaldır o kafanı. Kaldır o kafanı.
Bunlar böyle tencere kapak yuvarlanıp birbirlerini bulmuşlar.
Ulan sizin ben ciğerinize tüküreyim be.
Sizin ben kalıbınıza tüküreyim lan.
Neyse. Geçmiş olsun diyelim.
Geçti gitti diyelim bari. Sizi de böyle ufak işlerle uğraştırmayalım. Geçsin gitsin.